Artık şu kar vadisine gitme vakti geldi bence.
Nereye?
Hadi koş koş koş. Bu ne böyle? Evet, neyse girelim haydi. Yine buradaki bütün ayıları kurtaracağım. Acaba burada kaç ayı var? Evet, burada da 8 ayı varmış. Merhabalar penguenler, popolar. Neyse. Bu ne böyle? Neyse. Şurada altınları toplayalım. Bunlar altın mı vardır kesin. Aa, burada geyikler var. Öldün. Bu ne lan, ölmedi. Aa! O sefer oh, öldüler. Şurada kalp var, alayım şunu. Bu evin içinde ne varmış? Aa, harbiden altını var. Şöyle gidelim gidelim. Aa, şurada merdiven var. Ben şu merdivenden gideyim. Ay bu ne lan? Aa, burada delik var. Aa, yine bu bir dükkan. Ya bu ne? Yine geldi bu jeton. Aa. Bu ne? Bunu açamıyorum. Bunun anahtarı var. Anahtarı nerede ki? En şurada devam ediyor. Aa, anahtarını buldum. Ay, anahtarı alamadım. Aldım şimdi. Anahtar uçuyor. Anahtar arkamda uçuyor. Buldum anahtarı. Bakayım bu ne yapıyor? Aa, ayı anahtarı eline alıyormuş. Evet. İlk ayıyı kurtardık. Neşe'nin. Evet. Hemen şöyle çıkalım. Ay çıkamadım. Ay çıkamıyorum. Nasıl çıkacağım? Çıkamıyorum. Şu ağaca tırmanacağım. Ah, neyse boş ver. Aa, şurada lazerler var ve altınlar var. Bu altınları alayım bari. Bütün altınları alacağım. Altınlı ayı için. Aa, hasar aldım. Koş koş. Aa! Tamam. Şu parayı alalım. Kalbi diyorum işte. Bu ne, canavarlardan uzak durmak için gözlükleri koy. Bunlar herhalde. Ay o neydi lan? Kar çıktı. Aa, canavar geliyor. Aa, orada anahtar var. Şu altınları da almalıyım. Ah.
Bir de karın altında bekliyorlar. Ne zaman gidecek bunlar? Aa, düştüm düştüm. Oh, ağacın üstünde beni yakalayamazlar en azından. Aa! Bunlar aslında beni bekliyorlar. Neyse. Aa, burada da altınlar varmış. Koş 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 koş. Aa, şurada da altın var. Gel şuraya altın. Aa, burada da iyi var. Onun da anahtarı orada duruyor. Şunu da alayım, acaba ne yapacak? Bu ne lan? Arkamdaki görünmez şey çok komik hareket yapıyor. Neyse. Seni de kurtaracağım. Bu ne? Ok gösteriyor. Hayır, gitmeyeceğim ya. İstemiyorum. Ben bütün ayıları kurtaracağım. Sonra da boss'un olduğu yerdeydi. Allah şunu. Göbek saldırısıyla tekte ölüyorlar. Hoppa. Super Bear Adventure. Bu oyun çok iyiymiş. Ah, oy, oy, düşüyordum az kalsın. Hayır şuraya. Öldüm böyle. Aa, penguen var. Aa, bu ne? Üstüme atladı, hemen öldürdüm. Harbiden çok iyiyim. Oyun ne yapıyor lan orada? Gel gel gel. Kaçırdın. Hadi yürü. Aa, şurada var. <laughs> Yok olduk ki. Şunları hemen altınlar alalım. 67 altın, 68 altın, 69, 70. Çok iyi. Ay, bu ne lan, bu ne? Bu ne? Bu nasıl emoji böyle? Dur bir kullanayım. Nerede o emoji? Bakayım nerede o emoji? Ha, hani? Gelmemiş. Ah, burada. Uy, bu nasıl emoji ya? Karakter korkuyor. Merhaba geyik kardeş, ben saldırmıyor. Şu altını alalım. Buradaki altınlar. Aa, burada biri var. Fazla. Bakayım oraya. O kamera modu varmış. Bu ne böyle? Anahtar Eskimo mu? Iglo evlerinde birinde herhalde. Şunları alalım. Ha, burada penguen var. Üstüme atla, ben seni öldüreyim. Ay ay ay, ezildim ezildim. Hadi bu altınları alacağım. Oh, altın par. Altın yağmurundayım.
Bu ne? Aa, kar topu düşüyor. Yukarı çıkacağım. Düştüm. Hop burada. Evet. Ay bu ne? Ay herkes var burada. Penguen gel. Şu kalbi alalım gizlice, sonra bunları öldüreceğim. Geyikler gençler. Lan burada bu boss mu? Bu boss olamaz ya. Çünkü burada hiçbiri yok. Aa, orada biri varmış. Şimdi şunu öldüreyim. Ay bu ne? Koş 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 koş. Şu altını alacağım. Bu ne? Al. Belki bunun üstüne atlayınca yok oluyordur. O yüzden bu vardır. Ah öldü. Harbiden varmış. Harbiden öyleymiş yani. Ah burada biri var. Hanımefendi sizi kurtaracağım. <laughs> Şu altınları da alalım bir. 99 altınım var. Ve Flake diye bir şeymiş. Kızmış. Şu altını da toplayalım. Bu altında. Şuraya uçacağım. Uy. Ha burada puzzle mı var? Ben bu puzzle yapamam. Ben bu puzzle yapamam ama yapmaya çalışıyorum da. Yapamam ben. Seni kurtaramayacağım. Üzgünüm. Şu altınları toplayalım. Acaba olur mu? Acaba olur mu? Denemeye çalışıyorum. Evet oldu. Hemen şöyle bu altınları toplayalım. En az 125. En az 125. Şu altınları da toplayalım. Ay. Ben buraya zaten ama geyikler yeniden doğmuş. Penguen de. Dur bekle. Ben iglolara bakacaktım. Şu igloya bakayım bari. <laughs> Şu evden çıkmaya çalışacağım. Burada boşluk var. Oldu. Şu igloya bakacağım. Yapboz var ya, iglo gözümü çekti. Çünkü burada iglo olamaz bence. Bakayım. Aa burada anahtar. Hihi buldum. Şimdi o hanımefendiyi kurtarmaya gidelim.
Ay ay ay. Çok zormuş. Hemen buraya tutunduk. Şimdi buraya tutuyoruz. Hop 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 hop. Şuradan aşağı iniyoruz. Penguen boş yere gitti. John'u da kurtardık. Hanımefendi değilmiş o. 5 ayı kurtardım. Aa. Bu penguenin benimle aynı bir tane şey var. Neyse. Acaba başka nerede ayılar var? Ha. Bir tanesi gizli olmalı. Bir tanesi gizli olmalı. Diğeri de zaten altın, şu diğeri de boştaki olan. Acaba o gizli olan nerede? Bütün her tarafa baktım. Ha, şuradaki ayıydı, doğru. Neyse, onu boş verdiğim için onu geçiyorum. Şu ağaçlara çıkmak bayağı zor. Dur şu evden çıkacağım. Aha. Çıktım. He, parkur yapıyorum. Evet, şimdi onu kurtarmaya gidelim. Koş koştur koştur. Bunlar yeniden doğmuş, ben bunları geçmiyorum. Yay, Frosty'yi de kurtardık. Ay geliyor geliyor. Acaba mor olursak bizi saldırırlar mı? Acaba nasıl mor oluyoruz? Şu kediyi basayım, aa mor oldum. Şuradan şöyle çıkıyorum. Bunlar bana hala saldırıyor. Bunlar bana hala saldırıyor. Neyse, şunu tekrar basarsak herhalde normal dönüyoruz. Ha, döndük. Evet, 6 oldu. Son boss kaldı. Şu boss'a da gidelim bari. Hop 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 hop. Hoppala. Aa, burada bir şey varmış. Bu ne ya? Neyse. Ay git be. Bu ne? Ay koca ayak mı? İşte meşhur yeti. Aa, bu ne? Kartopu attı. Neyse, çok kolaymış. Ben bu oyunda zaten proyum.
Aa! Aldım. What the? Zan aldım ama bu ne? Evet, kartopunu dojlayabiliyorum. Ay.
Ay ben de şimdi başlayacağım. Ne yapayım? Ayıklayayım yatağa fırına yatalım. Yani.
Evet, bitirdik bunu. Ay bu kişi kim lan?
Ha yazar.
Mor ayı. Neyse.
Aşkım.
Neyse boş ver.
Kimin aşkı kimsenin değil. Bu ne?
Bak. Şunu da hemen kurtaralım.
Ciddi misin? İyi ben gidiyorum balık temizlemeye.
Çıkıyorum, çekiyorum.
Halanın yanına gidiyorum, tamam mı?
Evet, geri dönme vakti. Şöyle 250 altına geri dönelim.
Kapatayım mı televizyonu?
Koca ev.
Kapatayım mı? Kalsın mı?
Koca ev diye bir şey açtım. Ay. Birazcık daha sandık açma vakti. <laughs> Ne böyle? Ben bunu hala açmak istiyorum ama açamıyorum ya. Neyse, sandık açma vakti. Şöyle sandık açalım. Ay yeni bir şey çıktı. Bunu açtık. Gözlük çıktı ama kullanmayacağım tabii ki de. Kullanabilir miyim acaba? At kuyruğu bir şey çıktı ama kullanmayacağım. Ben bunu da kullanmayacağım. Hep kafayla ilgili şeyler çıkıyor. Oha oha. Neyse. Hemen şöyle gözlük takayım. Hey, şeyim yok oldu. Geri tak şunu. Şu bandanayı takayım. Oh, senin kafanla aynı kafam var. Yeah. Sonraki hedefimiz bir motor çölü kaptan. Sonraki hedefimiz bir motor çölü.